Herkese selam arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden kanalıma abone olup video beğenirseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, geçen videoda bu demir farmını yapmıştım. Onu göstermiştim. Spam'da başladık. Burası spam. Bakalım biraz demir almak için gelmiştim buraya. Burada kapamışım en son. En son bu kadar birikmiş. Şöyle alalım. Bayağı yeterli arkadaşlar. Hani zaten çok şey yapmadım da. İleride burası çok şey olacak. Verimli olacak. Yani bayağı birikir yani. Çok oynamıyorum. Yani haftada bir giriyorum. O da video için o kadar. Evet, şimdi arkadaşlar en son burada yapmıştım demir farmını. Golem doğdu hatta. Neyse, şurada arkadaşlar dediğim gibi spawner vardı. Hani bug'la görmüştüm onu. Yerini belirledim sadece. Herhangi bir şey yapmadım. Ama onunla işim yok bugün arkadaşlar. Hani belki video dışında falan spawner farm yaparım da bugün daha iyi bir şey yapacağız. Hemen bir base'e dönüyorum. Evet arkadaşlar, bakalım eve geldim. Hemen şuradan malzemeleri alalım. Bugün biliyorsunuzdur zaten mob farmı yapacağım. Köylülerimiz de burada. İyi, güzel. Hazır gelmişken köylülere bir şey satabilirim. Çok bir şey yapmadım video dışında. Hatta hiçbir şey yapmadım. Hayvanlar falan zaten kalmadı yani. Ben kesmişim çoğunu. Bakalım buralarda bir şey yapmam lazım artık. Yavaş yavaş gelişeceğim ya arkadaşlar bu seride. Direkt hızlıca gelişmek istemiyorum. Şu an yeterli düzeyde gidiyorum gibi. Bakalım şimdi demir getirmiştim. Bunları koyalım. Bunları blok yapıp koyacağım bu arada. Diğer türlü yerden şey oluyor. Zaten blok hemen yapalım. 23 blok gayet yeterli. Zaten demir artık çok lazım olmaz. Bakalım başka ne var şu an alabileceğim. Zümrüt satalım birazcık belki. Biraz malzeme satacağım arkadaşlar ve odun alacağım. Yani burada yanlış hatırlamıyorsam bir sürü odun olması lazımdı. Yani buraya getirmişimdir ben odunları, bakayım. Aa, bu kadar mı odunum var lan benim? Gerisi nerede bilmiyorum. Şunları da alayım bakalım. Karşım sen değil. Sen. Gel bakalım. Bayağı bir zümrüt. Zaten böyle yapıyorum. Bayağı bir şey oluyor arkadaşlar. Oha, gene sıfırlandım mı lan sen? Ne ara sıfırlandı? Baksanıza arkadaşlar, günlük 48 zümrüt. Yani gayet iyi. İstesem havuç da alırım da şu anlık ihtiyacım yok. Bakalım burada da hala tamirlerimiz var. İyi, güzel. Şuraya atıyorum ben ne var ne yok. Karpuz, kabak, odunları alayım.
Odun bu kadar yeter mi bilmiyorum da bir bakacağım sandıklara tekrar. Odun varsa güzel olur. Tamam şimdi sen kal orada. Odun arkadaşlar mob farmını odunla yapacağım. Bende en çok odun var çünkü. Hani ladin. Gidip taş da toplayabilirim lan. Taş da var aslında. Ama odunla yapmam daha mantıklı gibi. Yani taşla yapmak kötü durabilir. Bakalım sandıklara hiç odunum kalmış mı? Ben odun harcadım mı hiç hatırlamıyorum ki. Hani bir kere toplamıştım. Bir daha üşenmişimdir büyük ihtimalle. Aynı. Yok gibi gözüküyor. Neyse. Bu arada şunu atalım. Şunun da yarısını çevirsin arkadaşlar. Zümrütleri de şuraya koyuyorum. Zümrüt de bayağı birikti arkadaşlar. Yani harcamak da istemiyorum. Öyle biriktiriyorum. Bakalım odun kasmam gerekecek biraz. Şuradaki varilde varsa vardır. Yoksa bir tane ağaç indirsem yeterli diyecekken bayağı bir odunum varmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası uygun gibi aslında ya. Hemen böyle bir dalıp da gösteririm. Hani çok derin gibi gözüküyor şu an, bakıyorum. Hani bayağı derin yani, bakın. Böyle hem geniş de bir alan. Tamam, bence gayet iyidir. Altında mağara falan var da yani çok sorun olmaz. Biraz yüksek yapsam yeterli olur. Şimdi bir binelim şuna. Bir şunları çeviriyorum hemen. Evet şimdi arkadaşlar yapmam gereken şey aşağıdan mı çeksem yoksa şuradan mı? Ben direkt aşağıdan çekeyim. Blok koymam lazım. Tam ortası da neresi olsun? Şurası olabilir bak. Şöyle yukarı doğru çekiyorum hemen. Boğulacağım da vallahi. Neyse, yetiştiğim kadar yeterli olur. Bayağı da derin. Orada bir zombi var hatta. Tamam. Vallahi 32 blok gitti. Bence gayet yeterlidir ya. Evet, böyle gayet iyi arkadaşlar. Yani küçük bir kare yaptım. Şimdi tam orta noktası neresi? Bunun şeyi olmayacak. Tamam. Buraya çıktığımız yer. Şimdi arkadaşlar 4 şey belirlemem lazım. Dediğim gibi ortası olmayacak bunun. O yüzden şöyle yapıyorum. Buradan böyle keserim. Buraya düşecekler yani. Şuradan da merdiven olur hatta. Aynen öyle, ya da şuradan falan yaparım. Neyse. Şimdi benim bayağı bir yukarı çıkmam lazım. Kaç blokta oluyordu ya? 24 yeterli mi onun için? Neyse, olmazsa şey yaparım. Hatta 23 çıkayım. 1, 2, şuradan çıkmam saçma olur. Şuradan arkadaşlar böyle 4 taraftan da 23 tane çıkacağım. Kaç tane hatırlamıyorum ama 23 yeterli olur diye düşünüyorum. İlk önce şunları bir halledeceğim. Bakalım tam da buraya kadar çıkıyoruz. Tamam. Bu yükseklik yeterli olur. Böyle gözüküyor bu arada, dünya mükemmel. Tamam şimdi düşersem ölür müyüm? Aşağıda bir şey yok zaten. Şöyle yapayım.
Ben riske atmayacağım. Zaten meşale falan koymadığım için sıkıntı değil. Şimdi ben dur yanlış yerden çıkıyorum. Şöyle biraz su koymayacağım bu arada ya. Şöyle yapacağım. Bir kapayayım da etrafını. Evet arkadaşlar, su gitti. Şimdi şurada şu yüksekliğe kadar çıkacağım. Böyle iki iki koya koya çıkacağım. Böyle daha kolay olur benim için. Hemen bir çıkıyorum. Evet, son bloğu da koydum. Bakalım şöyle oldu. Mükemmel. Kolay bir şekilde yaptım zaten. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam buradan 8 tane gitmem lazımdı. Saya saya gitsem iyi olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. Bir de şöyle yapıyorum. Burada suyun akacağı yer. Şimdi 4 taraftan da böyle artı şeklinde 8 gideceğim. Kolay zaten mob farmı. Tamam. Her taraftan böyle 8 gittim. Gayet iyi oldu. Şimdi şöyle bir şey yapmam lazım. Şöyle aynen böyle yapacağım. Hatta bunu 2 yüksekliğinde yapmam lazım. Şöyle. Burada doğacakları yer için alan. Şuraya koymama gerek yok sanırsam. Yani olabildiğince az kullanarak yapmaya çalışacağım. Bakalım. Güzel görünmesi lazım dışarıdan. Çok önemli değil de bir yapalım bakalım. Böyle etrafını çekiyorum hemen. Evet, akşam oluyor hafiften. Hemen bir yatalım. Burasını şey yapıyor. Mob farmı bu bayağı işimi kolaylaştıracak ya. Her türlü malzemeden çıkacak, bir de o güzel olacak. XP de zaten bayağı çıkacak. Yani her türlü iyi. Bu arada şu yatağı alayım da ben. Sonra bir daha almak için uğraşmayayım. Şuradan da geç, tamam. Az kaldı bu arada. Şu etrafı bitirince bitecek neredeyse. Yani sonra alanı birleştireceğim ve tuzak kapıları falan, sonra bitiyor işim. Evet, tamam, şimdi her yeri bitirdim. Suları bırakınca şey olması lazım. Aynen. Ben hemen şuraya bir sınırsız su yapacağım. Her tarafa da koyduktan sonra orayı kırarım. Şöyle bakıyoruz şimdi. Burada iki kova iki kova alsam daha mantıklı. Şöyle alalım. Düşersem ölmem de çıkması sıkıntı olur. Böyle şey olacak. Hemen su koyuyorum. Biraz fazla tıkladım sanırsam daha demin. Bilmiyorum. Neyse, şöyle koyalım hemen suları. Aşağı falan akmıyor değil mi? Aynen. Şöyle olsun. Her taraf doğru sanırsam. Yani düzgün yaptıysam böyle olacak. Şöyle yapıyorum. Şurayı da koyunca bitti. Tamam. Şimdi şurada değil, şurası. Bir tekrar kova su alıyorum bir yere düşersen falan. Tamam, böyle aşağı gidiyor. Gayet iyi. Şimdi şu alanları doldurmam lazım. Gecede olmadan bitirirsem güzel olacak. Şöyle bir gidelim.
Evet, son bölgede bitti sayılır. Bu kadar kaldı ve bitti. Baya bir odun gidiyor buraya ya. Düşündüğümden fazla gitti şu an. Neyse. Bana her türlü lazım olacağı için bir basamak yapıyorum başta. Buraya girmek istemiyorum bir daha. Tepesini baya bir yapayım. Aynen. Benim gidip büyük ihtimalle odun getirmem lazım olacak. O yüzden sıkıntı. Neyse. Bitince gider alırım. Şu anlık uğraşmayacağım. Şöyle ikili bir şekilde her taraftan dıştan bir şekilde gidiyorum bakalım. Etrafını döneceğim kısaca. Şöyle yapsam daha kolay gibi. Aynen. Evet, etrafını döndüm ama her türlü odun yetmeyecek. Şöyle bir tekrar iki katman yapıyorum buraya. Gidip her türlü odun almam lazım. Çünkü üstünü kapamam lazım. Gerçi direkt basamakla kapasam olur mu ya? Gerçi olabilir ya. Aynen. Ama her türlü <laughs> bitiyor odun. Şöyle bir elimden geldiğince kullanayım. Şöyle yapalım. Tamam. Kalanını basamakla tamamlayacağım. Pek bir fark olmaz zaten. Hadi bakalım, bitti mi? Bitti. Aynen. Tamam. Şimdi bunun üstüne yetecek mi acaba bu kadar basamak ya? Yeter umarım. Şöyle bir şekilde kapamam lazım. Burası yarım blok olsun ki üstünde doğmasın. Şu yarım blokta aşırı kanser bir şey ya. Neyse, şöyle ben üstünü kapıyorum yettiği kadarıyla. İki stack anca kaldı ve daha bir sürü şeyim var. Hemen şuraya bir uyumam lazım. Yatalım hemen. Evet, sabah oldu, bakalım. Kırıyorum hemen şurasını. Aynen. Evet, elimdeki son şeyleri de koydum. Bakalım, bu kadar kaldı. Şimdi benim neresi temiz? Şu taraf iyi gibi. Şuraya bir su koyuyorum ve gidiyorum. Portal burada daha yakın. Atlıyorum aşağı. Hemen bir eve gitmem lazım. Bir stek daha odun getirsem herhalde yeterli olur. Ya gaz spawn oldu ola karşım. Benim sal ya. Evet, gazdan kaçarken başka birini atma da neyse. O takılsın kafasına göre silinir ya da okla falan keseceğim artık. Evet, odun aldım. Biraz da yün aldım. Hemen bir geri dönmem lazım. Demir. Neyse, onu aşağı inince hallederim. Bu arada ben oraya tekneyi bırakmışım gitmişim vallahi yüze yüze. Neyse, daha iyi zaten. Hemen bir gidelim. Şuradan tırmanacağım.
Evet arkadaşlar, bu arada tahtaya alıp geldim de şurayı şöyle yapacaktık. Onu göstermeyi unuttum sanırsam. Arkadaşlar şöyle örümcek doğmaması için böyle bir şey yapıyorduk sanırsam. Hani halı koyuyorduk. Hani 2'ye 2 alan bırakmayacağız. İstediğimiz gibi koyuyoruz. Böyle yaptım. Hani bence yeterli olur yani. Burada örümcek doğmaz sanırsam. Hemen şurayı bitirmem lazım. Az kaldı zaten. Bunu göstereyim dedim. Bir de şurada falan suyu yanlış koymuşum. Sınırsız su yaptım ya, o tahtaları kırmamam lazım. Yani kırıp suyu kapayıp öyle koymam lazım. Bir blok falan fazla oldu. Onun dışında başka bir şey yok. Hemen bitiriyorum burayı. Evet, bitti sayılır. Bunlar da son şeyler. Evet. Bu arada örümcek doğmaması lazım. Hani örümcek doğduğunda tıkıyor orayı. O yüzden halı koydum dediğim gibi. Onun dışında başka bir şey yok. Bir yemek yiyelim. Şimdi aşağıya huni falan koyacağız. Onun dışında başka bir şey yok. Bak şimdi doğa doğa orada mı doğdun ya valla. Bir de atlıyorsun peşimden. Tamam, sen öldün. Hemen bir yukarı çıkalım. Şimdi buraya bir merdiven yapmam lazım. Şuradan yapacağım merdiveni de. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mob farmı bitti. Şöyle şey yaptım. Gayet iyi oldu bence. Neyse arkadaşlar, artık diğer bölüme buradan kasarım ve şey yaparım. Hani artık diğer bölüme büyü basma falan. Hani böyle bir 60-70 level yaparım burada. Ya da 30 olup olup şey yaparım. Ama böyle kasıp sonra şey yapmak istiyorum. Bayağı bir büyü basmak istiyorum diğer bölüme. Ve diğer bölüme başka şeyler de yapacağız. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup video beğenirseniz sevinirim. Bu videoluk benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.